Herkese merhabalar. Ben iki bin yirmi üç Tapu ve Kadastro mezunlarından Sıla Hayta. Bugün sizlerle beraber tapu müdürlüklerinde yapılan taşınmaz satışının noterliğe geçmesiyle beraber aklımızda bazı soru işaretleri kaldı. Bu soru işaretlerini gidermek adına bir video hazırladım. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle ilk sorumuzdan başlayalım. Ben taşınmaz satışının randevusunu nereden alacağım? Randevuyu aldıktan sonra ne olacak? İşleyiş nasıl? Öncelikli olarak T N B web portaldan, yani Türkiye Noterler Birliği'nin e-randevu sisteminden randevu alacaksınız. Randevular kesinlikle elektronik ortamda olmak zorundadır. Yani noterlerle tapudan ayrılan nokta budur. Tapuda telefon ya da e-randevu bunlar var ama sadece noterde elektronik ortamda randevu alacaksınız. Randevu aldıktan sonra T N B'nin, yani Türkiye'nin Noterler Birliği'nin sistemine düşecek. Daha sonra işte sizin taşınmazlarınızla ilgili evveliyatına bakılacak. Bu taşınmaz bu kişiye ait vesaire. Bunlar incelenecek. İncelendikten sonra eğer eksik evrak yüklemediyseniz taşınmaz satışınızla ilgili randevu verilecek. Randevu saati geldiğinde imzaları atacaksınız ve tapu senediniz noterler tarafından verilecek. Diyelim ki ben eksik evrak yükledim, ne olacak? Bunu güncelleyebilecek miyim? Şöyle, e, güncelleyebilirsiniz fakat size randevu saati verilesiye kadar, yani randevu saati verildiği andan itibaren sisteme girip herhangi bir şekilde güncelleme yapamıyorsunuz. Eğer eksik evrak yüklediğinizde de size noterler tarafından S M S yoluyla bilgilendirileceksiniz. Diyelim emlak beyan değerini sisteme yüklemeyi unuttunuz. Bununla ilgili size S M S yoluyla bilgilendirilecek ve randevu vermeden önce siz, ım, sisteme yükleyeceksiniz. Ve bir diğer aklımıza takılan soru, istenen evraklar nelerdir? Şöyle ki iki adet fotoğraf isteniyor. Tapudan farklı olarak farklı yönü bu var. Alıcı ve satıcı iki adet fotoğraf vermek zorunda noterle. Ayrıyetten işte diyelim vekaletname ile satış yapılacaksa vekaletname, taşınmaz ile ilgili D A S K lazımsa D A S K belgesi, emlak beyan değeri verilmek zorundaysa emlak beyan değeri. Bunların hepsinin asılları, yani hem sisteme yüklenecek hem de noterlere bunların asılı verilmek zorundadır. Vekaletname ile ilgili şöyle bir anekdotumuz var. bir Temmuz'dan itibaren eğer satış için vekalet veriliyorsa bununla ilgili noterlikte satış yapabilirsiniz. Ama bir Temmuz'dan öncesi için satış için vekalet verdiysem noterlikte satış yapamıyorum. Çünkü şöyle bir içeriğine baktığımızda vekaletnamenin orada tapu müdürlüklerinde satış yapabilir ibaresi vardır ama noterlikte satış yapabilir ibaresi olmadığından dolayı noterlikte kesinlikle satış yapılmayacak. Peki ben hem tapudan hem de noterden randevu alabilir miyim? Elbette ki alamayacaksınız. Ya işte noterlikten ya da tapudan almak zorundasınız. Zaten siz en son aşamaya gelseniz bile sistem sizi uyaracaktır ve randevu vermeyecektir. Diğer konu ise taşınmaz satışı noterlikte yapılıyor. Bunun ücreti nedir?
Şöyle tapu harcı ödeniyor, döner sermaye ödüyorsunuz. Ayrıyetten noterlik harç çıkartıyor. Noterliğe de ücret ödüyorsunuz. En düşüğü bin yüz on dört liradan on bin liraya kadar ücret çıkmaktadır. Peki noterlikte hangi tür taşınmazların devri söz konusu olacak? Hangisini devredemeyeceğim, satışını yapamayacağım? Öncelikli olarak ben e, devredemeyecek olanlardan başlayayım. Eğer ipotekli satış varsa veya hisseli tapuysa, hisseli de şöyle bir şey vardır. Ya hissemin tamamını devredeceğim ya da hiçbirini devretmeyeceğim. Yok işte bir kısmı bende kalsın, bir kısmını başkasına vereyim. Böyle bir şey söz konusu değildir. Bununla ilgili yapamıyoruz. Daha sonra eğer e, taşınmazın e, şey bilgileri değiştiyse bununla ilgili noterlikte taşınmaz satışı yapılmamaktadır. Alıcı ve satıcı eğer gerçek kişi ise bununla ilgili taşınmaz satışını noterlikte yapabiliyorum ama ve lakin e, yabancı kişilere taşınmaz satışı yapamıyorum. Şu önemli bilgiye de değinmek istiyorum. Diyelim ben e, noterden randevu aldım. Randevu saatime bir saat var. Ben e, kaybettim gerçek kimliğimi ama sisteme de gerçek kimlik yüklemiştim. Ben nüfus müdürlüğünden geçici kimlik aldım ve notere gittim. Noterler, noterlik bunu kabul edecek mi? Elbette ki kabul etmeyecektir. İşlemimiz iptal edilecektir. Çünkü sisteme yüklediğiniz evrakla noterliğe getirdiğiniz evraklar farklı olması nedeniyle direkt red söz konusudur. Tekrardan randevu almanız lazım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı ve bilgili bir video olmuştur. Hepinizle bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.